Kerem'le ilgili ne söyleyeceksen söyle. Sonra da çek git.
Sunacığım, ikimiz de Kerem'i çok iyi tanıyoruz. Öfkesini de biliyoruz. Ben bu öfkenin onun başına bir gün büyük bir bela açacağını da biliyordum. Defalarca uyardım, sen de şahidimsin. Ne yazık ki korktuğum başıma geldi.
Tansel uzatma. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Elime bir silah geçti. Delil poşetinin içinde. Balistik incelemeye hazır. Üzerinde kimin parmak izleri var dersin?
Kerem'in mi?
Maalesef. Parmak izleri sorun değil aslında. Ama silah temiz bir silah değil Suna. Akif'i öldüren silah. Ya da başka bir deyişle Kerem'in hayatını bitiren silah.
Sen ne pislik, ne aşağılık bir adamsın.
Bu öfke sizin ailede genetik bir sorun. Dikkat et, senin de başın belaya girmesin. Kerem'den ders çıkar biraz.
Eğer Kerem'e zarar verirsen karşında beni bulursun.
Kerem'in kaderi sizin elinizde Suna. Eğer o silahın polise gitmesini istemiyorsan abinin ölümünü kurcalamayacaksınız artık. Ne sen, ne Kafkas, ne de o yanındaki kifayetsiz arkadaşı. Bu işin peşini bırakın artık. Yoksa Kerem gençliğini hapishanelerde çürütür. Ha. Restoranda yer ayırttım. Yarın öğle yemeğini birlikte yiyeceğiz. İtiraz istemiyorum. Konuşacağımız çok şey var. Anlaştık mı? Yeri ve zamanını ben sana bildiririm.